Şimdi Şakir varken bir iki daha Brigantine deneyelim be Emre. <laughs> Şakir'i biz iyi bombalarız yani.
Aynen bir deneyelim. Gündüzcüleri belki yeneriz ya.
<laughs>
Akşamcılarda sıkıntı yaşadık da belki gündüzcüleri yeneriz.
Evet.
Vallahi dün neydi öyle ya.
Ne olsun?
Bir tane bile win alamadık ya. Sen şu an e, iskelet olabiliyor musun kanki?
Yo, iki bin kaldı işte. iki bin alaydık dün akşam olacaktı.
Alırsın bugün be.
Bugün Şakir var ya. Bugün bu işi hallediyoruz. Bir Emre dedi, bana mı dedi?
Ah! Biri Emre diyor lan. Kime diyorlar onu?
Ben mi diyeyim bir bakayım. Başka Emre var mı ki oyunda şu an? Bakıyorum. Yok gibi.
Ya şimdi bence bizim Emre diyordu. Çünkü adı Emre olan tek Emre var. Emre Arslan.
Nereye gidiyoruz?
Gemicisi o.
Sol alt.
Ne var?
Önemli mi? kırk dokuz level geldi lan bize.
Solcu musun oğlum sen?
<laughs>
Sizin abiniz tamam mı? Abi değil.
<laughs>
Kes sesini.
Aa, gemi var. Gidiyorum ben. Kim de gitti? Gitmedi. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Gemi var, ne yapalım? Bir karar verelim.
Savaş.
Karar verelim. İki tane top, bir tane silah bulayım geliyorum.
Ben adamlara doğru yüzüyorum. Adam gemiye, adam gemiye dönüyor. Bize doğru gelecekler. İkisi de gemiye dönüyordu. Biri vazgeçti. Biri yelkeni kaldıracak gibi. Ben ona bir kaldırdı bile yelkeni. Bize doğru geliyor.
Aman.
Ben bunu harcarım gibi.
Gözün, gözün kesti herhalde.
Ben oku almadım mı?
Onu önünden ben aldım kanki. Onu sana iade etmedim. üç beş top aldım, gemiye döneceğim şimdi.
Aslan elendi. Nerede elendi?
Bunu da harcar mıyım bakacağım şimdi. İki kişi geldiler. <laughs> Kaçamadım, kaçamadım. Neyse birini aldım ama bilmiyorum, gemiyi kaçıralım gibi geldi bana. Geminin içindeydi ama sonra atlar görmedim. Neyse ben kaçırırım gemi.
Şu an tıpayı çeken kimse yok.
Ben çekemedim tıpayı.
O karşı geliyor.
Dur ben kaçırayım gemiyi, olmadı ya siz takılın.
Öyle mi?
Ben kaçtım adamlar diye.
Hani karşı gemi yok ki oğlum. Ben inip loot yapıyorum o zaman ya. Adamlar bitmiş ya.
Gidiyor adam.
Gidiyorlar mı? O zaman biz duralım mı?
Devam edelim.
Ne yapalım?
Durun durun.
Sen bilirsin. Ben loot'a devam edeceğim ya.
Biraz bakayım sağa sola da. Neyse ben duruma göre gelirim ya. Ben de biraz tutlanayım. Kürek vardı adamda yoksa. Neyse.
Vay be adam. Bir almış.
Ağzına kürekle vurdu mu?
Vurdu vallahi. <laughs> İki kişilerdi ya.
Birini öldürdüm ben.
Birini aldım. Canım azdı. İki kişi birden geldiler. Şu kürek bile olsa yeterdi bana.
Oğlum düşman mı?
Duran adamı. Aha. Cephane yok. Emre, Emre tam arkamızda düşman var da. Neyse sen git bir silah bul. Gelme arkaya dönme.
Gördüm gördüm.
İleri git. İleri git silah bul.
Yok gördüm de kanki şimdi dur silah buldum.
Karşında var başka yere.
Böyle yapalım.
Bizim gemiye doğru gelecek büyük ihtimalle.
Tam döneriz hemen ya.
Ha?
Olmaz. Döneriz hemen, sıkıntı olmaz ya.
Şu an silahım var kanki, nerede o? Çocuk buraya gelecek.
İşte tam arkamızdaydı da.
Ha birini gördüm. Aa ışınlandı be. Dur ben de onun yanına ışınlanayım.
Rastgele atıyor ama. Işınlandığı yere birkaç yer oluyor mesela.
Belki aynı yere düşürürüz ya.
Rastgele ışınlıyor. Şansa.
Aa biri bana vurdu. Demek ki o gördü beni.
Nereye kaçtı lan o kuş?
Allah'ım çok rezil bir vuruştu.
Burayı bir tık lootlamışlar. Evet.
Bir gün kalmamışlar.
Oğlum aldığım tabancanın mermisi bile yok.
Neyse çok zorlamayayım ya, bir şeyler aldık.
Onu bile almamışlar. Biri geldi mi, biri gitti mi? Herhalde biri gitti mi?
Gemiyi biri götürüyor mu? Niye saldım çayıra gibi gidiyor bu gemi? Neyse ben buradan kaçırayım kanki ya. Bunlarla daha sonra bir kapışalım biraz bir şeyler almışken.
Vallahi keyfin bilir.
Hiçbir şey yok bu adada lan.
Şeye e, buzlu yere konum atmış biri, oraya gideyim bari. Benim oraya gidesim vardı tam.
Oraya yakın mı?
Yakın bir de alana yakın. Yani alan daraldığında alanın o tarafta kalacak.
Alan şu an daralıyorsa ucu ucuna oraya gittiğimizde alan yetişmiş olur. Sen bilirsin.
Aynen. Ben yavaş yavaş götüreyim.
Kamerayı da yükseltme çok oluyor.
Hı hı, aynen. Atıyorlar.
Bu oyunun rüzgar yönlerinde bir sıkıntı olmaya başladı ama. Önceden böyle değildi. Alana doğru en azından düzgün rüzgar veriyordu. Şimdi çok saçma dağılıyor rüzgar.
Oyun gün geçmiyor ki saçmalıkları çoğalmaz.
Vallahi iki övdük.
Emre hadi bize biraz oyunu öğret Emre hadi.
Artık övmeyeceğim düzelsinler diye. Hep övdük diye böyle oldu.
Aynen.
Ya buraya gene gemi geldi ya. Lanet olsun. Serçe var kankiler.
Geliyorum.
Dur oradan girecek.
Olmaz.
Bak bu karlı yerde karşılaşacağız bunlarla. Mesafemizi koruduk. Sosyal mesafeyi koruduk.
Hala var.
<laughs>
Bak şimdi karlı yere gireceğiz ya. Onlar da karlı yerde olacak. O yüzden çatışmaya hazır bir şekilde girin oraya.
Vallahi hu- harra hurra dalacağım Emre. Hiç umurumda değil. Gözüm sakınmıyorum budaktan. Daldan budaktan.
Emre atla kan.
Şakir kanki şu antitop mermisini falan şey yap ya. Hazırda bulundur da.
Atla kanki Emre.
Tamam.
Şuraya saklanmaya çalışacağım.
Çok önemli.
Belki görmezler. İnşallah görmezler.
Yüksek.
Soru işaretiymiş. Yok değiştirelim Allah aşkına.
Kanki atla atla, ben buraya saklandım.
Oğlum hiç yükseltme bulamadınız mı lan?
Yükseltme yok da bir tane şey dönen top buldu Emre. Gel kanki gel şuraya atlayalım.
Terk edin gidin lan gemiyi.
Oğlum ırgat iki tane yükselttik lan. Daha ne yapalım yani?
Top yükselt. Top. No. Ölürsem Fatiha'mı okuyuverin lan.
Şakir benim atladığım yerden atla kanki. Burada bayağı bir loot var, bana yetmez. Şey bana fazla gelir.
E, tamam.
Ha geldi mi? Mentol gelmiş, tamam. Mentol sen sağdan ben soldan kanki.
Vallahi kusura bakmayın
Peki.
Emre gel gel, burada şey var Emre.
paranjitler lazım da.
Reaper var. Sola gel Emre, burada Reaper var sana.
Tamam geldim.
Aldın mı?
İyi. Aynen.
Böyle.
Gör.
Bu sağ tarafta çok loot var. Şakir kanki sağa gel.
Geliyorum kanki dur. Ne neler aldın? Ne aldın?
Ne aldım? Gene. Ben gemiye dönüyorum.
Ben de döneyim, benim de doldu.
Bu sandığı sen açtın bana haber vermeden gittin mi?
Ben değildim. Bizim gemi niye biraz şey oldu? Hasar aldı.
Şu daha iyi. Gerçi çıktı tamam.
Ana alana girdik lan.
Reaper aldın mı Emre?
Ripple aldım. Bir tane de şey aldım. Yükseltme buldum. Ha bu da kalkmış oğlum. Irgat zaten full ya. Geldin mi sen gemiye?
Ben geldim, ben gemiyi götürüyorum.
Tamam.
Siz istiyorsunuz ama ölürsünüz, siz de gelin.
Şu oyun üniversite yıllarında olsaydı ne güzel olur.
O zaman da bilgisayarım kaldırmazdı. Şimdi de ucu ucuna kaldırıyor zaten.
Ne kaldırmayacağız sen bilgisayar. O Packard Bell iyiydi. Assassin's Creed Black Flag'ı bile kaldırıyordu.
Kaldırmazdı ki. Ya şu.
Lan G T A beşe de kaldırmaz dedin. Kaldırıyor işte. Benim canım sıkma bak.
Oğlum şu, şu anki Packard Bell değil ki. Şu anki H P yeni aldım bunu.
Oo, sen de mi H P aldın?
Aynen.
Ne zaman aldın lan?
Tam bir yıl önce.
Ha, iyi. Adam olacağım da sonra göreceğim ben.
Artık çatışmaya girebiliriz gibi ya.
Ne zaman evleniyorsun lan? Emre.
Hangi Emre?
iki bin otuz beş civarı.
Emre senin amın. Niye lan o kadar?
Nerede?
Niye o kadar geç lan?
Emre nerede? Bilmem.
Ne dedin kanki? Gemi demedim, bir şey demedim ben.
Ha demedin mi?
Yok, savaşa hazır olun dedim sadece.
Beş dedi.
Yani girelim mi dedim görürsem.
Hayda.
Haydo. Lan hangi top hangi topa işe yarıyordu lan? Unuttum lan.
Şimdi bu antitop güllesi yazıyor. O topları zincir, zincirliyor.
Mavi.
Tuzak atış var. O da geminin şeyini düşürüyor. Rakip geminin.
Bana renk söyle renk.
Vallahi renk bilmiyorum.
İlk
Ben renk körüyüm. Benim için hepsi yeşil bunların. Bu sol üstteki tuzak atış güllesi var. O ırgatı düşürüyor. Sağ alttaki de antitop güllesi var. Karşı geminin topunu zincirliyor.
Tamam.
Çok önemli ikisi de.
Tamam bebeğim.
Yan yanayken şöyle yapacağız zaten. Birimiz full antitop güllesi atacak. Birimiz de full bu ağır toptan atar. Öyle batırırız yani.
Ta- tamam canım benim.
Onu bana bir kere yaptılar.
Gemi gördünüz mü önde?
Hoşuma gitti yani. <laughs>
Görüyor musunuz gemileri?
Yok.
Yusra abi su getir, getiriver alıyorum ben.
Sağda biraz. Önde sağda.
He, uzaktaymış.
Onlar da alana girmeye çalışıyor herhalde.
Yusra. Abi bir su getiriver be.
İki tane var elde kanki.
Soğuk mu aldın?
Aynen iki taneler. Aa, bunlar birbirine girmişler.
Unutma lan.
Uzaktan biz de top atalım. Yanaştır da.
Ama alanda e, daralıyor gibi, ne yapalım? Uzaktan mı gidelim? Aa, üçü de orada. Biz de dördüncüyüz.
Seks yapacağız hadi.
Katılalım mı partiye?
Az da yak ama az da yaklaşma bak, vuramayız. <laughs>
Onların ikisi birbiriyle kapışıyorken biz de sağdakini mi alalım? Şey, soldakini mi alalım? Tekliği. Sinsi sinsi uzaktan vuruyor o da. Aa, biri görüş açımıza girecek.
Bilmiyorum.
Hadi ben sizin görüş açınıza bir tane girdiriyorum. Sağ topa geçin.
Tuzak atışı indirirsem şeyini indireceğim bak. Uyanık ol. Ee, vurursam. Tuzak atış vur.
Ananı topu blok etti.
Serçeyi görüyor musun? Nasıl uçuyor ya serçe?
Şunu atlayın şimdi.
Serçe uçuyor kaçıyor.
Serçeye tuzak atış lazım.
Emre'nin işlerinden bilgisayar istemedin mi lan?
Ne alaka oğlum?
O kadar kız verdiniz oğlum adama.
Benim, benim, benim eniştemin bilgisayar dükkanı mı var?
Hepsi burada da çalışmıyor muydu?
Yok lan, o şeyde çalışıyor ya.
Arkamızda bir serçe var. Bize bize fokuslanmış.
Türk Telekom'da. Tuzak atışı var.
Türk Telekom'da ne iş yapıyor lan?
Ya veri bilimci işte.
Aa, tamam oğlum. Dede alıversin para yardım yapsın sana.
Eee.
Hı?
Top.
Zevkli oluyor değil mi Emre?
Ay.
Arkadan oradaki topla vurması da.
<laughs> Aynen. Ben olmasam sen zaten herhalde ona geçecektin de.
Aynen, baktım orası dolu.
Bu
Burada durayım mı hacı?
yelkenleri yelkenler
Açayım mı? Durayım mı burada?
Fena değil aslında. Ben de şu soldaki bize sağdan yaklaşırsa bitirir.
Gelmez mi?
Bulamadım.
bu yelkenleri mahveden top hangisiydi lan?
Şu işte anti yelken güllesi ama direkt havaya ateş edeceksin onunla. Yelkeni vurunca mahvediyor yani.
Tamam bebeğim.
Güzel bir parti oldu. Serçe oynayın Serçe'ye. Öbürü biraz gitti.
Oyun nasıl kastı lan?
Ya ama serçe uçup kaçıyor kanki. Öteki yerinde durduğu için.
Tamam neyse hadi ötekine döneyim.
Ha, battı ya da batacak lan. Şu var ya şu.
Battı o.
Battı.
Solda serçe var.
Yani
Sol, sol topa geçin direkt.
Çok basacak.
Sol topa geçtim. Anti topu da attım da keşke tuzak atışım olsaydı. Şu an tuzak atışı yüklüyüm. Serçeler için tuzak atışı çok önemli yani. Direkt durduracak.
Ben, o çocuk solumuzdan gelecek. Öbürü de solumuzdan gelecek. Bizim yerimiz iyi gibi şu an bence. Bilmiyorum. Aa, biri gemiye girmiş lan.
Adam gemide lan.
Bomba atıyor ya. Yukarıdan bomba atıyor.
Gemide gemide.
Mermim yokmuş ki. Öldü mü?
Şu yukarıya bir çıksana.
Götüreyim mi? Ne yapayım?
Yukarıdan bomba atıyor olabilir.
Tamam, hareketli olalım ya.
Götür götür ya.
Adamlar gemiye sızıyor.
Aynen aynen. Şu çantamı hemen bir alayım. Hangisiydi? Şu muydu? Değil.
Durdurdular şeyi. Kaldırın.
Kaldırıyorum. Tamam kaldırdım kanki.
Sağ topla arkan.
Devam et. Ulan ulan gelmiş gene aşağıya da ya. Arkamda da.
Anasını s**timin çocuğu. Arkamda.
Bizim kim şu bak yukarıda bir iş yapmıyor. Gemi bari tamir ediyor.
Kim cüsü olsun?
Benim cana baksanıza bir.
Tamir ediyor da battıktan sonra tamir ediyor. Yani alandayız. Kim şu o?
Ya battık ya. Allah Allah, biz dört gemideyken hiç batmazdık ya bu kadar.
Bizim diğer eleman patates ya. Yukarıda bekliyordu. Gemi batmadan önce indi iki tamir edeyim diye.
Ama kanki soldan bakıyorum da adam iki üç kişi almış herhalde. Öncesinde aldı o zaman o. Ya gördün mü Şakir, artık oyunda herkes biliyor. Kolay değil öyle win.
Aynen.
Eski winlerden yapamıyoruz artık. Beston.
Ya işte şöyle yaparak bin alıyorduk ya eskiden. Hani iki topla geminin sağından durarak. Şimdi şey yapıyorlar işte. Serçeyle direkt kaçıyorlar. Hiç yaklaşmıyorlar. iki üç kişi gemiye biniyor. O taktikle oynuyorlar yani.
Alayım mı serçe?
Bilmiyorum, istersen bir deneyelim ama ben çok iyi değilim birebir de yani. Öyle söyleyeyim.
Serçe hızdan dolayı diyorsun değil mi kanki? O zaman bak zaten burada
Yok, hiç yapmayacağız. Birebir çok girmeyeceğiz yani. Mesela gemiye yaklaşacağız. iki üç kişi inecek, gemiye binecek. Birisi de sürüp kaçıracak gemiyi. O mantık. Sıfır risk yani.
aynen burada gemiye sızmalı bu aynen.
Evet.
Hangisini diyorsanız bana fark etmez. Emre bu arada sen gelmedin kanki. Atayım mı istek?
İstek lazım ya. İstek lazım.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Hangisini diyorsanız onu alayım.
İkisi de olur ya.
Hiç fikrim yok.
Bir serçeyi deneyelim ya.
Oh.
Herkes madem
Olur. Havan topu hariç ikisi de olur yani, öyle söyleyeyim.
serçeyi bir deneyelim.